Turgay, şu güzel anneye bir merhaba der misin bizim için?
Nerede?
Nerede işte şeyde.
Nerede?
Sen telefon merhaba
Anne.
Şu kapıdan girecek az.
de, merhaba de.
Burcu mu?
Merhaba.
Canım, uyandınız mı?
İyi yayınlar.
Uyandınız mı sorun bu saatte şey anneyle çocuk uyuyor.
Ama dün onlar da düğüne gitmişlerdi, biraz böyle uzamış olabilir yani. Bir de uyutmuyor.
Aa.
Evet.
Azem'in bir de saat e, on bir uykusu var. E, tabii öğlen uykusu var.
Öğlen uykusu.
Öğlen uykusu. <laughs> Evet.
Ay ne güzel ama bu kadar erken zamanda bunu düzene sokmuş olmanız.
Evet.
Burcu Hanım'ı sağlıkla büyütün inşallah. Allah size bağışlasın yavrunuzu.
Amin inşallah. Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçiyor ilk dönemler?
İyi geçiyor. Hani alışmaya çalışıyoruz.
Evde yeni bir varlık.
<laughs>
Evet, evet.
Zorlukları neler mesela? Herkes yaşıyor ama herkes farklı şeyler yaşıyor mesela. Sizin için en büyük zorluğu ne?
Ya biraz ben uykuyu çok seviyordum. Uykusuzluk biraz problem oldu bende ama onun haricinde her şey çok güzel.
Emiyor mu, emiyor mu?
Zaten
İmiyor, imiyor.
Evet. <laughs>
Ay yerim onu ben maşallah maşallah.
harika. Zaten e, o uyandı mı, bir şey mi istiyor, ağlıyor mu falan diye zaten herhalde uyuyamıyorsunuz o yüzden.
Şimdi
Evet.
Gece de dört kere kalkıyor Burcu.
e, normal.
E sen hiç kalkmıyor musun?
Ben yardımcı oluyorum.
Bir şey diyeceğim, yardım ediyor mu size Allah aşkına?
Ama bir dakika önce konuğumuz Turgay biliyorsun sevgili Burcu'm. Lütfen bize anlat. Sana ne kadar yardımcı oluyor ama bize doğruları söyle.
Tabii ne demek? <laughs>
Ne kadar yardımcı oluyor? Bir kere altın değiştirmeye kalkmış.
Ne kadar?
Teğet geçmiş sonra vazgeçmiş. Bu kadar kolay pes edilir mi?
Evet, orada ufak bir evet kaza atlattılar. Ondan sonra kendi vazgeçti ama. Birkaç kere dene dedim, hayır dedi.
Ya zaten çocuğun altını bağlamakta ne var?
Birazcık daha büyüsün dedi.
Ona yardım etsen olur, yardım etmesen olur.
Peki çocuk çocuk gece uyanınca, çocuk gece uyanınca hep yenge mi kalkıyor?
<laughs>
Sen hiç kalkıp yardım...
Ben yardımcı oluyorum. Azem kalktı, aşkım kalk diyorum
Tabii.
Bu işte bu.
Burcu'ya.
Kalk çocuk uyandı diyor.
<laughs>
Ha kalk çocuk uyandı mı diyor.
Evet.
Çok yardımcı oluyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Lojistik
Allah
Çok yardımcı
destek
razı olsun.
oluyor.
<laughs> veriyoruz. Neden öyle bakıyorsun Alişan? Seni de göreceğiz.
Lan benim benim çocuğum olacak var ya, uyumam ya.
Seni de göreceğiz. Böyle ben de konuşuyordum senin gibi.
Uyuyorsun Alişan işte.
Çekimden geliyorum, yorgunum.
Allah.
Yorgun.
Burcu bana kıyamıyor hanım.
Evet.
Yani uyandırmıyorlar beni.
Yani memnun musun Turgay'ın şu anda sana ev işlerinde, ev işlerinde yardım ediyor mu bu? Sen çocuğa bakıyorsun, bari ev işi yapsın.
Yardım ediyor, ediyor.
Efendim?
Elinden geldiği kadar yardım ediyor tabii ama şimdi çok yorgun gelince ben de ondan bir şey istemiyorum tabii haliyle.
E, bu, bu kadar yemek yapılan yere gezdi, bin, bin çeşit yemek tatmış. Bari yemekleri yap, anladın mı kadına?
Kadının birazcık yükünü hafiflet.
Ya sen bizi kavga mı yaptırmaya çalışıyorsun?
Yemekleri yapar bazen.
Hayır kavga yapmaya çalışıyor ama bari yani onda, onda yardım et yani. Kadın çocuğa bakıyor.
Hı, nereye varmak istiyor?
Gece uyumuyor, şey yapıyor.
Ne bileyim işte şey çıkarmaya çalışıyor. Kargaşa çıksın, arası şey olsun.
Hiç yakıştıramadım sana.
Ya ondan ki...
Şey bir, hani böyle mülayim gibi bir adam gibi görünüyorsun ama demek ki,
Öyle ama... <laughs>
Yazıklar olsun sana <laughs> diye.
demek ki seninle canlı yayında yapmam, seninle hiçbir şey yapmam.
Pıy!
Aa.
Bırak Allah'ını seversen ya.
<laughs> Alişan'ı da göreceğiz, değil mi?
Seni de göreceğiz.
Seni de göreceğiz.
Bağlayın benim hanım, bağlayın.
<laughs> Evlen de böyle yapalım işte. Bana böyle gel.
Peki isim isim konusuna geleyim. İsim çok güzel bir isim. Ali Azem değil mi? Azem.
Evet.
Kim karar verdi isme?
İkimiz birlikte karar verdik.
Ya iyi, onda, onda yardımcı
Çok güzel bir isim ya.
<laughs> Onda yardımcı oldum canım.
olmuşsun ya, Allah razı olsun. İyi güzel.
Onda yardımcı oldu. <laughs>
İyi, çok güzel.
Azem diye çok sevdiğimiz bir arkadaşımız var bizim burada. Onu çok severiz hani büyüğümüz. Ee, ismin anlamını araştırdığımızda Ali olduğunu öğrendik. Biz zaten Ali koymak istiyorduk ismini.
Hmm.
E, çok seviyorum Ali ismini.
Çok güzel bir isim olmuş. Peki bir
Harika.
Ee,
şey soracağım Burcu da hattayken. Mutlaka ki çocuk doğduğu zaman annenin ilgisi tamamen çocuğa doğru yöneliyor.
beni unuttular.
Senden ilgi azalıyor. Öyle bir şey oluyor değil mi Burcu Hanım? Yani şimdi Turgay belki söylemez ama siz söyleyin gerçekleri. Mutlaka ki ilgi azalıyor eşten yani. Sen bir dur bakayım falan oluyorsun. Sürekli çocuğun tepesinde.
Evet, biraz öyle oluyor aslında. Sa- <laughs> Sadece hani çocuğa doğru yöneliyorsunuz birazcık.
Oldu.
Biraz mı?
Biraz. Biraz. <laughs>
Evde ben de varım.
Aa.
<laughs>
Ay kıyamam sana ben.
Ay.
Ay.
Ha, latife yapıyorum.
İlgisiz kalmış.
Latife yapıyorum. Yani öyle bir şey olmadı ama sabaha karşı ben salonda yatıyorum artık.
İlgisiz kalmış.
Yani şimdiden adam üç aylık ama gönderiyor bizi sabah. Ee, orada yatmak istiyor.
Yolluyor değil mi?
Benim yerimde gözü varmış Azem Efendi'nin.
Ay canım.
Harika.
Annesiyle beraber mi
Geldi
<laughs>
yatıyor?
kuruldu.
Enine böyle orada yatıyor. Beni gönderip annesiyle.
Oy.
Peki ilki biraz e, zor oldu.
<laughs>
Hani on iki aylık doğdu. Hani ikincisini <laughs> düşünüyor musunuz?
Tabii canım, zor zor biraz.
İki, şimdi mesela bebeği aldın eline, yani bu çok güzelmiş, hemen bir bebek daha yapalım falan.
Bir tane daha yapayım.
Öyle bir şey var mı?
Ee, yani düşünüyoruz inşallah. Hani bir iki yıl, üç yıl geçsin biraz Azem.
Ay ne güzel. Üç olsun, üç yıl olsun bak benden sana tavsiye.
İşte onu böyle sizlerden <laughs> çünkü tokatlıyormuş kardeşini.
Acele etmeyin. Acele etmeyin. Tabii şöyle direkt göz, e, parmaklar küçük kardeşin gözüne, öbürü onun bo- boğazına böyle.
Tabii.
<laughs> Hadi canım.
Böyle geziyorlar evde. O yüzden biraz arayı açın. Benden tavsiye. Yani annelerin gazına geliyoruz aslında.
Üç yıl iyi midir Çağla?
Annelerin işte kayınvalidem hadi hemen bir tane daha aradan çıksın. Bir çocuk yapan anne zaten aradan yıllar geçtikten sonra o çocuk büyüdüğünde mutlaka bebek bebek özlüyor, istiyor. Ben mesela şu an isterim yani bebek. Evde hep bir bebek olsun isterim ben mesela. Çok seviyorum.
Duy bunları, duy. Evlen artık.
Çok seviyorum.
Duyuyorum, dinliyorum.
Her şeyi çok güzel.
Yok.
Uykusuzluğu da güzel.
Yok sana değil, bana dedi Burcu.
He sana diyor.
<laughs> Bana dedi.
Emzirmesi güzel. Her şey güzel bence.
Allah sağlıkla, afiyetle inşallah büyütmeyi nasip etsin.
Amin inşallah.
Amin.
İnşallah cümlemize.
Amin inşallah. Çok teşekkür
Herkesin.
Amin inşallah.
ediyoruz. Size kolay gelsin. Sizi tutmayalım. İşiniz çok ağır.
Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim. Sen merak etme, biz gereken şeyleri burada söylüyoruz.
İyi yayınlar.
Ha ha
Artık eve
Bambaşka bir
söylüyorlar, her şeyi söylüyorlar.
geldiğinde bambaşka bir Turgay olacak.
Turgay gelecek eve.
Evet.
<laughs> Çok
Tamam.
Değiştim.
teşekkür ediyoruz.
Öpüyoruz seni. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere. İyi yayınlar. Hoşça kalın.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Seni Allah ne yapmasın ya.
Mersi. Ya çok bence çok yumuşak başlı bir insan gibi görünüyorsunuz.
Göreceğiz.
Eminim çok iyi bir baba olacaktır. İleride onun işi ileride. Şu an anne de çocuk.
Ama ilk altı ay değil mi Çağla yani? İlk altı ay anne de.
Yok. İlk bir sene anne de.
Öyle mi? Ne güzel haberler aldım bugün ben.
Tabii tabii bir sene anne.
Harika.
Ama öyle. Yapacak bir şey yok.
Peki şimdi bir şarkı alacağız senden ama önce şu gezdiğin yerlerin ikinci V T R'si var.
Gerçekten mi?
Birazcık daha devam edelim.
Tabii tabii. Gez...
Hadi biraz daha izleyelim, iştahımız açılsın.
Sonra haydi bakalım.
Bitmiyor ki.
<laughs> iki yüz bölüm olur.
Bitmiyor ki. sekiz senedir her yere yani yani gezmediğin yer kalmamış. Buyurun ikinci bölüm.
Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Şarkı.
Kebapların belki de en ilgincini yapacağız. Ne onun adı? Şafhane kebabı. Nar gibi olmuşlar. Karbasan köyünde üç tane oğlağı yakaladık. Buraya has bir teknikle oğlak pişireceğiz. Bütün köy, bütün belde onu oturup yiyeceğiz inşallah. Soğanın sesini duyunca yarışma başlar. Bir, başla! Bakalım kim iştahla en iyi, en güzel şekilde bu oğlağı bitirecek. Kar basanı kar basmadan önce toprağı havalandırmak lazımmış. Sıra bende.
Sıra sende, yoksa yövmen vermem. Öyle bedavadan çalışma, öyle şey yok.
Bekle. Tarlayı sürerken bizim Küheyla'nın tekerlek patladı.
Yemin ettim yamamadın kocaya. Alçak ceviz dalları.
Çelik çomak oynayacağız. Atasporu gibi artık bizim için. Ödül büyük. İki tane koç var işin ucunda. Tosun görmek istiyor musun? Bak. Akbaşları sadece Eskişehir'de bulabilirsiniz. Çok yakışıklı köpekler. Çoban köpeği, bekçi köpeği. Yok yok onda. Çok güzel bir köfte yapacağız. Bildiğiniz köftelerden değil. Sivrihisar'ımızın meşhur köftesi. Balaban köfte yapacağız. Aman yarabbi. Karnım acıktı, geldim konağa. İşkembeden içine müthiş bir iç pilavı katılarak hazırlanan Sivrihisar'ımızın meşhur yemeği bici dolması yapıyoruz. Odun pazarında pek meşhur bu topaç işi. Zaten çocukken de beceremezdim ben bu işi. Sadece Eskişehir değil, Türkiye, dünya bilir çiğ böreği. Size onu hazırlayacağız. Eskişehir denildiğinde akla lüle taşı gelir. Dünyada lüle taşı sadece Eskişehir'de çıkıyor. Böyle bir pipo var mı ya dünyada? bin iki yüz yirmi dereceden çıkan camımız şimdi dile gelecek.
Evet.
Az sonra nar olacak. Ciğeri çok severiz ekip olarak. Bilen bilir efendim. Tarsus'ta da ciğerin en güzelini, etin en güzelini burada tadıyorsunuz. Sanki böyle etlerden, ciğerlerden yapılmış bir otoban önümde böyle serilmiş gidiyor ya. Çamlıyayla'ya herkes yazın gelir. Kuzu sevdasıyla Ahmet abime, Nuri annemi ziyarete kışın gel. Namrun eyyası yapacağız. Kuzunun kaburgasından yapılan müthiş bir yemek. Anadolu'nun gururu bir köpek ırkı var. Avcılar iyi bilir. Çok akıllılar. Kokuya karşı inanılmaz duyarlılar. Narkotik kullanıyor. Arama kurtarmada, bomba eğitiminde çok iyi e, başarı gösteriyorlar.
Evet, evet.
Burna bak. Rabbim iki tane vermiş ona. Size Tarsus'un en güzel yemeklerinden birini anlatacağım. Nohutla tahinin en güzel arkadaşlığı. Ha.
Turgay bir kes bir daha kes oğlum.
Çok üstüme geliyorsun ya.
Olmaz oğlum.
Ya ben buraya portakal yemeye geldim ya.
Hem yiyeceksin hem keseceksin. Orada ekmek var mı? Elinde dili gibi çalışır inşallah.
Bir